Arkadaşlar, Bitcoin'de tehlike çanları çalıyor. Şu anda günlük grafikteyiz. Günlük grafikte arkadaşlar şu gördüğünüz kırmızı iki yüz günlük ortalama. Şu mavi de elli günlük ortalama. iki yüz günlük ortalamanın altında seyrediyor fiyat ve mavi elli günlük ortalama da iki yüz günlüğü aşağı doğru kırdı. Buna ölüm kavşağı deniyor arkadaşlar. Ve zaten iki yüz günlük ortalamanın altında seyreden bir enstrümana, yani teknik analizin altın kuralıdır, İlişilmez. Yani hakikaten e, sakat bölgelerde dolaşıyor e, Bitcoin şu anda. Ve bu en son arkadaşlar, bu ölüm kavşağı mevzusu yirmi dört Haziran'da yaşandı. Yaklaşık yirmi gün sonra yüzde yirmi düştü. otuz beşlerden yirmi dokuzlara kadar düşmüştü. Şu anda biz ölüm kavşağını geçeli dokuz gün oluyor. İşin kötü tarafı, gelecek haftada F E D toplantısı var ayın yirmi altısında. Yani yaklaşık bir sekiz gün var. Öte yandan haftalık grafiğine baktığımız zaman Bitcoin'in arkadaşlar, bakın şöyle enteresan bir oluşum var. Çift tepe yapmış durumda. Tek dayanağımız şu gördüğünüz mavi haftalık destek direnç çizgisi. Oldukça güçlü, otuz dokuz bin. Eğer ki bu otuz dokuz bin kırılırsa arkadaşlar, zaten çift tepe yapmış. Efendime söyleyeyim, iki yüz günlük ortalamanın altında seyrediyor. Ölüm kavşağını geçmiş. O zaman ne olur? Yani otuz dokuzu kırarsa o zaman arkadaşlar otuz ikiye kadar, otuzlara kadar maalesef geri gelir gibi gözüküyor. Yani bu önümüzdeki on gün çok kritik. Yani bu önümüzdeki on günü kazasız belasız atlatırsa bu risk bertaraf olur. Ama bu risk son derece artmış durumda. Ee, ben ne yapacağım derseniz ben bir şey yapmayacağım. Yani elimdekileri tutmalara, tutmaya devam edeceğim. Ama olur ya, alsatçılar vardır aranızda. Gördüğüm durumu e, size söylemek istedim. Sizlere haberdar etmek istedim. E, takdir sizlerin. Yani e, ne yapılır e, açıkçası bilmiyorum. Elinde e, yani ben zaten uzun vadeli tutuyorum diyenlerin bir şey yapmasına gerek yok. Çünkü e, Şubat ayında ben bu resmin e, tamamen değişeceğine inanıyorum açıkçası ama şu önümüzdeki bir hafta çift dip, işte iki yüz günlük ortalamanın altı derken Bitcoin'de kısa vadeli tehlike çanları çalıyor. Takdir sizlerin, bilginiz olsun. Benim görevim sizleri bilgilendirmek. Hepinize sevgiler, bol kazançlar.